Selamlıyorum arkadaşlar. Çok uzatmadan özellikle bugün buraya katılacağımızı öğrenince hocam mutlaka bizden de bahsedin, bizim de selamımızı söyleyin diyen mağdur gruplarını en azından ismen zikretmek ve burada kayıtlara geçmesini sağlamak için bu konuşmayı yapmak istedim. Ee, mağdur grupları maalesef fazla, bildiğiniz gibi her geçen gün farklı gruplar oluyor. Bazı sorunlar çözülüyor. Biraz önce Metin Bey'in e, bahsettiği gibi ben e, gruplama yaptım. Mümkün olduğu kadar sadeleştirmek için. Üniversiteyle ilgili, YÖK'le ilgili olarak problemlere baktığımız zaman e, mesleki eğitim ve ara eleman istihdamı ile ilgili sıkıntılar var. Bunları çözmemiz lazım. E, sanayinin, sektörün eleman ihtiyacı var ama iyi eleman yetişmiyor ya da yetişenler e, işsiz kalıyor. Yabancı üniversite mezunları için denklik sorunu bugün çokça konuşuldu. Ben de listemde vardı, onu da ifade etmiş olalım. Ee, üniversite eğitiminde azami süre sorunu var. Yakın zamanda bir üniversite affı çıktı ama özellikle tıp fakültesi ve diş hekimi mezunu kardeşlerimiz e, bu yüzde elli farka takıldıklarından dolayı e, işlerinden, okullarından oluyorlar. Yani azami süre sorununa çözüm getirilmesi lazım. Akademik personel maaşlarında anormal düşüklük var. Bu da bizim beyin göçüne neden oluyor. Çok değerli akademisyenlerimiz ya özel sektöre ya da yurt dışına gitmek zorunda kalıyorlar. Ee, YÖK yüz bin, yüz bölü iki bin projesi var arkadaşlar. Bil-, duydunuz mu bilmiyorum. YÖK yüz iki bin projesi bildiğiniz gibi e, YÖK tarafından yüz alanda iki bin tane doktora yapan, sonra bunları üniversitelerde akademisyen olarak yerleştirmek için çıkmıştı. Fakat e, YÖK Başkanı değişince bu proje askıya alındı ve beş altı bin mağdur akademisyen doktor kardeşimiz var. Bunlar için istihdam yolları açılmalı. Üniversiteler arasında tayin imkanı verilmiyor. Aileler birleştirilmiyor. Eş durumu tayinleri yapılamıyor. Bu konu önemli sorun. Yeni mezun ve işsizlerin sorun ve talepleri, bunları kısaca gruplamıştım. İstihdam karşılığı olmayan mezun gruplarımız var. Birçok üniversitemiz var, birçok bölüm var ama buradan mezun olan kardeşlerimiz iş bulamıyorlar. Ne kamuda ne özel sektörde. Burada daha planlı, daha etkili çalışmak zorundayız. Kamudan başka istihdam imkanı olmayan arkeolog gibi, sanat tarihçisi gibi bölümler var. Bu insanlar mezun olup yıllarca sıkıntı yaşıyorlar. Hasbelkader bir sınava girmeleri gerektiğinde ise otuz beş yaş engeline takılıyorlar. Kamuda A ve B grubu kariyer mesleklerinde otuz beş yaş engeli var. E, emekliliğin altmış beş yaşına çıktığı bugünlerde hala otuz beş yaş sınırı koyulması insani değil ve kaynaklarımızı israf ettiriyor. E, ihtiyaca rağmen ataması eksik kalan e, meslek mensupları var. Mesela ben sağlık personeliyim. E, fizyoterapi için çok zor sıra alabilirsiniz ama dışarıda onlarca, yüzlerce, binlerce fizyoterapist kardeşimiz istihdam bekliyor. E, bu konuları hatırlatmak istedim. Engelli kardeşlerimiz için istihdam edilen kadrolar, ilan edilen kadrolara alım yapılamıyor. Onlar da alım bekliyorlar. E, Kamuda bölümler arası haksız rekabete neden olan dört bin bir kodu diye bir uygulama var ve kadro yakma. İnsanlar mesela çok e, yüksek puan alan mezunlar gidiyorlar, kendi bölümleri dışında başka bölümleri seçiyorlar. dört bin bir kodu uygulandığı için sonra e, yeniden sınava girip o bölümü terk ediyorlar. Kurumlar da kamuda zarara görüyor, kadro yakıyorlar. Bu dört bin bir kodun kaldırılması lazım. Engelli kardeşlerimizi söylemiştik. Kamuda istihdam edilenlerin sorun ve taleplerini kısaca hatırlatmak istiyorum. Ee, en başta emniyet ve güvenlik, e, adalet çalışanları, bunları sözleşmeli er ve erbaşlar, güvenlik korucuları, uzman çavuşlar, uzman jandarmalar, astsubaylar, polisler, ceza infaz memurları ve bu kurumlarda çalışan sivil memurlar. Bunların her birisinin özel sorunları var. Bunlara çalışmak lazım. İşkur T Y P projesinde biliyorsunuz çalışanlar dokuz ay sonra ömür boyu e, men ediliyor, yok sayılıyor. Aynı kullanat mendil gibi bu projenin isti-, e, iyileştirilmesi lazım. Sadece ek ders tarifesiyle çalıştırılan ücretler grubu var. Ücretler grubu diyorum. İçerisinde Milli Eğitim'deki ücretli öğretmenler, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki fahri hocalar, Kur'an kursu hocaları, çeşitli bakanlıklardaki usta öğreticiler, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndaki ek dersli meslek elemanları, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki E S antrenörleri, bunların hepsi ücretli grubu oluyor. KİKTES projesi çalışanları var. Yine e, Aile Bakanlığı'nda hane halkı ziyaret ekibi çalışanları var. Bunların farklı sıkıntıları var. E, kamuda en sıkıntılı memur grubu yardımcı hizmetler sınıfı devlet memurları var. Bunların kadrolarının biraz önce Vahdet Bey'in dediği gibi idari uygulamalarla kendi asli kadrolarına geçirilmesi lazım. Mağdur aslında yönetici olan ama yönetici sorumluluğu e, verilen ama yönetici hakkı verilmeyen kamu şeflerimiz var. üç bin altı yüz ek göstergede birinci dereceye çıktığı halde, üniversite mezunu olduğu halde bundan yararlanamayanlar var. Kaldı ki hükümetimiz de bu konuda iyileştirme yapılacağını söylemişti. Biz e, hızlandırmak adına e, hatırlatıyoruz. Memur kadrolu öğretmen kardeşlerimiz var. Bunlar milli eğitimdeki kadrolarına atanmak istiyorlar. E, son on on beş yıldır, on iki on üç yıldır o konuda biraz e, sıkıntılar oldu. Kamu mühendisleri var. İşçi statülü, e, statü sorunu olan kamu mühendisleri var. Mesela işçi ama statüsü mühendis e, olarak tanımlanmadığı için mağduriyet yaşıyorlar. Yine e, diğer işçi statüsünde kalan kariyer meslek mensupları var. E, kamudaki ihtiyaca rağmen kadro ve görevde yükselme, iş, ünvan değişikliği sınavlarının biraz daha arttırılması gerekiyor. Bu e, kurum içerisinde kariyer yapılanması için. E, milli eğitimde özellikle başta olmak üzere belediyelerde, üniversitelerde eş durumu aile problemi var. Arkadaşlar, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın aileye ne kadar değer verdiğini biliyoruz. E, bunun yapıcı icraatlarla desteklenmesini bekliyoruz. Memurlar, özellikle öğretmenler Türkiye'nin bir tarafına gidiyor. Çocuğun birisi annede, birisi babada kalıyor. O sıkıntı.
Taşeron kardeşlerimiz var. Taşeronlar üçe ayrılıyor kısaca. Kamu taşeronları, doğrudan kamuda çalışan, kamu fir-, e, kurumlarına hizmet veren, işte çağrı merkezinden tutun da Aile Bakanlığı'na kadar yirmi dört tane liste var arkadaşlar. Hepsini saymayacağım vaktinizi almamak için. Bu kadar farklı taşeronlar var. Bir de kamu iktisadi teşekkülleri kurumlarının taşeronları var. Ayrıca taşeron mu, kadrolu mu ne olduğu anlaşılamayan belediye şirket işçileri var bildiğiniz gibi. Bu kardeşlerimiz de, e, arasakta kalmış durumdalar. Fiilen, e, taşeron muamelesi yapılıyor, e, iş güvenliği anlamında ama kadrolu deniliyor. O, e, şeyin de düzeltilmesini bekliyoruz, destekliyoruz. E, özellikle FETÖ yüzünden e, haksız yere çok disiplin cezası alan devlet memuru oldu. Bunların atamalarına engel oldu. O yüzden disiplin affı bekliyorlar. iki bin on dokuz yılından sonra C H P'li belediyelerde yoğun olarak iş, e, işten çıkarılan sözleşmeli memur ve işçi kardeşlerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu iki bin yirmi iki yılı başında, e, şey yapmıştı, iki bin yirmi üç yılı başında Ocak ayında bunların kadroya alınacağı müjdesini vermişti. Bunu biraz hızlandırmak istiyoruz, hatırlatalım diye. Özel sektörde çalışanların çok ciddi sorunları var. Mesela kariyer mesleklerde mühendisler, öğretmenler okullarda asgari ücretin altında çalıştırılıyor. Talebimiz şu, diyoruz ki bir herhangi bir mühendislik, öğretmenlik gibi kariyer mesleğinin kamudaki en düşük maaşı neyse özel sektördeki asgari maaşı da o olsun. Bu yasalarla tanımlansın. Böylece insanlarımız daha güzel çalışsınlar. Ee, ve kayıt dışı istihdamı gidermek için daha etkili çalışalım. S G K'nın güçlendirilmesi lazım. Personellerin gerçek maaşıyla, e, beyan edilen maaş arasındaki farklar, bunlar hep sıkıntı. E, ve biliyorsunuz özellikle E Y T problemiyle herkesin duyduğu bir şey var. Özel sektör orta yaş üzerinde işçi istihdam etmiyor. Hep gençlere yöneliyor. Bunun biraz daha teşvik edilmesi lazım. Biz bir yandan S G K yük olmasın diyoruz ama insanlar iş vermiyor. Ee, yaş istihdamı noktasında önemli. Küçük orta ölçekli esnafımız, bağ kurlarımız, onlarla ilgili prim eşitleme, yedi bin iki yüz gün prim konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın, e, teminatı vardı. Bunun bir an önce gerçekleştirilmesini talep ediyoruz. Çünkü özellikle E Y T mağdurları süre uzadıkça mağduriyetleri devam ediyor. E, çek yasasında ciddi sıkıntılar var. Borcu düşen, çeki dönen namussuz esnaf, e, hem ceza ödüyor hem de hapse düşüyor ve çekle ilgili şey de devam ediyor. Ticari işletmelerde, ben mesela ticaret bilmiyorum ama, e, çok talep geldiği için söylüyorum. on yıl kiradan sonra boşaltma sorumluluğu özellikle ticari işletmelerde, sanayi fabrikalarında falan işletmeleri yıkan bir baskı nedenine dönüşüyor. Bu konuda çözüm bulunması lazım. on yıl kira sınırı yıkıcı etki yapıyor.
E, S G K ile ilgili olarak gaziliği geçerli sayılmayan mağdurlar var. Mesela yüzde kırk denilmiş, yüzde otuz sekizde kalmış. Vücudun bir şeyi yok, bir uzuvu kopmamış ama fiilen çalışamayacak durumda. Vücudunda onlarca mermisi şuyu olan, vatan için mermi yiyen, e, gazilerimiz gazilik haklarından yararlanamıyor. O sıkıntı. Ehliyet hakkı meselesi kronik bir probleme döndü. bir milyona yakın sürücü işlerini, mesleklerini yapamıyorlar. Ailecek mağdur oluyorlar. Ee, başıboş köpekler ülke için tam bir terör unsuruna döndü. Biliyorsunuz ülkenin her yerinde her gün değişik haberler geliyor. Kuduzundan tutun hastalıklarına varıncaya kadar bu konuyu hatırlatmak istedim. Ee, kışlasız makul bedelli askerlik isteyen gençlerimiz var. Özellikle yurt dışında çalışan gençlerimiz kışlasız bedelli askerlik yapabiliyorlar. Bunlar diyorlar ki bize de bu hakkı verin. Milletimize, devletimize bütçe desteği olsun. E, işimizden olmayalım ve e, bu vatan hizmetimizi de yapmış olalım diyorlar. Ee, özellikle işçi ve memurlar bilirsiniz, Ocak ayında aldığımız maaş hiçbir zaman Haziran ayında olmuyor. Çünkü birkaç ay içerisinde maaş dilimlerine uygulanan gelir vergisi anormal yükseldiği için e, maaşlar düşüyor. E, memur ve işçiler için sabit oranlı, sabit dilimli makul bir gelir vergisi talep ediliyor arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. E, başka devam ediyorum hemen. E, Emeklilikle ilgili, E Y T ile ilgili, emek, e, genel sağlık sigortası ve e, sosyal sigortalar kurumu ile ilgili birkaç tane problem var. Hemen kısaca özetliyorum. E, E Y T düzenlemesi çıkarıldı. Allah razı olsun yaptılar. E, eksik kalan bir iki nokta var. E, E Y T ile ilgili üç bin altı yüz kısmi emeklilik ve beş bin gün prim mağdurları. Bunlar doksan dokuz öncesine dönmediği için mağdur. Şunu söylemek istiyoruz. Mesela e, vatandaş e, elli beş yaşına gelmiş, çalışacak sağlığı yok, gücü yok ve e, sıkıntıları olduğu için herhangi bir nedenle özellikle eski zamanlarda sigortadan dolayı primi e, üç bin altı yüzde kalmış ve iş bulamıyor. Bu insanların kısmi, kısmi emeklilik hakları ve Sayın Bakanlarımızın bu E Y T çıkarken beş bin gün, yirmi beş yıl beyanatlarıyla borçlanan insanlarımız var. Bunlar mağduriyet yaşıyorlar, ekstra yüke girdiler. Bu konuda düzeltilme yapılması lazım. Staj ve çıraklık mağdurları hepimiz biliyoruz. Bunların gerçekten e, emeklerini zayi etmemek lazım. E, bu insanlar sanayide alın teri döktüler, küçük yaşlardan itibaren çalıştılar, üretime katkı verdiler. Primleri yetmiyorsa, her şeye rağmen yetmiyorsa e, intibak ile, ihya ile bunları toparlanabilir. Onu da kabul ediyorlar. Onu söyleyelim. E, onun dışında deprem bölgesinde mağdur olan Bağkurlarımız var. Deprem olmuş. Ondan dolayı özellikle Gölcük bölgesinde resmi kurumlar kapatıldığı için e, Bağkur tescilleri zamanında yapılamamış. Bir iki ayla, birkaç günle, e, bir iki haftayla E Y T'den yararlanamayan Bağkurlar var. Onları hatırlatıyoruz.
Son üç buçuk yıl kuralı özellikle e, işçiler açısından ya da iflas eden esnaf açısından çok yıkıcı oluyor. İş yerini kapatıyor, ondan sonra bir yere iş yerine giriyor. Aslında yedi bin, sekiz bin gün primi var ama son üç buçuk yıl kuralından dolayı sigorta primini daha fazla ödemek zorunda kalıyor. O konuda da yapıcı bir e, devlet babamıza yakışan bir şefkatli yaklaşım bekliyoruz. Yine doğum borçlanması sorunu yaşayan kadınlarımız var. E, doktorlara, avukatlara tanınan hakkın diğer S S K'lı hanım kardeşlerimize de tanınmasını istiyoruz. Bir başka problem de yine devlet memurlarımız var. Bunlar mesela S S K ve Bağkur'da dev-, e, askerlik borçlanması S G K girişini o kadar öne çekebiliyor. Memurlar da çekmiyor. Özellikle polislerimiz, e, subay, asubay gibi, e, kardeşlerimiz bu konuda çok mağduriyet yaşıyorlar ve yoğun talepleri var. Yani memurlara da diğer işçiler gibi aynı hak verilsin şeklinde. Biz zaten dokuz bin gün prim ödüyoruz hatırlarsanız. Ee, onun dışında, e, özellikle eski mez-, eski emeklilerle yeni emekliler arasında çok yüksek maaş farkı var. İntibak yasasını bekliyoruz, talep ediyorlar. Böylece daha adil bir şey olur şeklinde. E, iki bin on sekizde altı yüz doksan altı sayılı K H K ile zorunlu emekli edilen işçiler vardı, sürekli işçiler. Onlar da biz istemeden emekli olduk, bize çalışma imkanı verin, zaten maaşlar da yetmiyor diyorlar. Ben onların elçisiyim. Ee, seyyanen zam memura yapıldığı zaman emekli memurun hakkından azaltılmış oluyor. Normalde kanuna göre bir memura yapılan zam kadar emekli memura da zam yapılması lazım. Temmuz ayında yapılan seyyanen zam emekli memurlara negatif olarak girdi. O yüzden memur ile emekli memur arasındaki, e, açı çok büyüdü. E, geçim çok zorlaştı. Son kısma geldim. Aile ve sosyal yapı ile ilgili önemli sorunlar var. Süresiz nafakanın artık böyle, e, arş-ı alaya çıktığını herkes duyuyor, biliyor. Evleri yıkıyor, cinayet sebebi süresiz nafaka zulmünü kaldırmak, e, da aynı şekilde Ayasofya'yı açan kahramana nasip olsun diyoruz. Bu konuda daha hızlı çözüm bekliyoruz. Genç evlilik mağdurları hapiste, onların ahları, bedduaları bizi yıkar. Bu konuda da yapıcı, yani tecavüzcü sapkınla, e, kendi ailesinin rızasıyla herhangi bir zorlama olmadan evlenen ve artık evliliği devam eden gençlerimizin farkını devletimiz varabilir diye düşünüyoruz. altmış iki seksen dört yasasını Metin Bey de çok güzel konuştu. Uzatmaya gerek yok. Bu zulüm de son olmalı. İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ederek çok hayırlı bir işe imza attı Sayın Cumhurbaşkanımız. O sözleşmenin zehirlediği kanunları da temizlenmesini bekliyoruz. Çünkü sadece şeklen imzamızı çektik şu anda. Ee, sapkın derneklerin faaliyetleri de o yüzden devam ediyor. Allah şerlerinden milletimizi, evlatlarımızı muhafaza etsin. Çünkü sapıklar üremiyorlar. Bizim evlatlarımızdan çalıyorlar. Onların kandırdığı, yoldan çıkardığı her bir çocuk bizim gelecekte fatihleri, e, evliyaları doğuracak gençlerimiz, e, kızlarımız, çocuklarımız. Onlar bizim sürümüzden çalınan kuzularımız. O yüzden öyle yaklaşmak lazım meseleye.
E, helal gıda ile ilgili sıkıntı var. Türk Helal, Türkiye Helal Akreditasyon Kurumu kuruldu iki bin on sekiz yılında. Kuranlardan Allah razı olsun ama şu anda ölü doğum gibi etkisiz. Domuz ve domuz ürünleri her yerde yaygın. Helal gıda sertifikasyonu keyfi değil, zorunlu olmalı. Çocuk velayetinde babalar özellikle çok mağdur ediliyor. Boşanma davaları çok uzun sürüyor. Evlenirken mahkemeyle evlenmiyorsak boşanınca da mahkemeyle boşanmamalıyız. Sadece ihtilaf konuları mahkeme konusu olmalı. Mal paylaşımı, işte velayet vesaire. Ee, ve boşanma davaları özellikle avukatlar için bir e, para kazanma merkezine dönmüş durumda. Bunu da engellemek lazım. Evlilik haksız kazanç kaynağı olmamalı. Ülke sermayesini, malımızı, mülkümüzü tüketmemeli diyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu kadardı. Kusura bakmayın. Allah razı olsun tekrardan.
Onları rapor olarak alalım biz sizden, onları ekleyelim biz.
Eyvallah. Ben gönderirim.
Tamam. Tamam. Evet.